Hazırsanız bu haftaki videomuza başlayalım. Herkese merhaba demeden önce kısaca kendimden bahsetmek istiyorum. Adım Nilay Ustun, yüksek kimya mühendisiyim. Aynı zamanda işletme master'ımı yaptım. yirmi yıla yakın süredir özel sektörde çalışıyorum. Bununla birlikte bunun dışında üniversitelerin özellikle mühendislik fakültelerinden geleceğe dair kariyer anlamında koçluk talepleri gelirse gönüllü olarak onlara bu anlamda destek olmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince geçmişten ziyade yapılan tercih sonrası geleceklerine dair neler yapabileceğini kendi anladığım, gözlemlediğim kadarıyla onlara aktarmaya çalışıyorum. Onlara da uma- umarım faydalı oluyordur bu geri bildirimlerim. Hazırsanız bu haftaki kitabımıza başlayabiliriz. Evet, bu haftaki kitabımız Kırmızı Kedi Sanat Yayınları tarafından çıkan, Ayşegül Sönmezay tarafından çevrilen Cehennem Kapısına Doğru Düşünce Kıvılcımları. Şeytanın cennetteki ismi değil, Cehennem Kapısına Doğru Düşünce Kıvılcımları. Rodin tarafından yazılmış. Bu kitapla ilgili olarak öncelikle size şöyle bir içini göstereyim. Bu kitabın ilk bölümleri daha çok Rodin'in La Muse dergisine dikte ettirerek yazdırdığı makalelerden oluşuyor. Kendisi o dönem sanatçı kimliğiyle birlikte Paris hayranı olarak da Paris'le ilgili meclis kararları gibi şehrin dokusunu etkileyecek bazı meclis kararları ile ilgili görüşlerini, düşüncelerini de çekinmeden aktarabilen cesur bir kişi olarak görüyoruz. Bu dikte edilerek yazılmış makalelere baktığınızda gerçekten bir kişinin hani sadece kendi ilgi alanı değil, bunun dışında çevresine, etrafına ne kadar duyarlı olabileceğini anlıyoruz. E, kitaba baktığımızda Rodin'i anlama anlamında, kendisinin fikirlerini görme anlamında çok güzel bir kitap olacağını söyleyebilirim. Kitapla ilgili böyle, bu arada video çekerken sizin yorumlarınızı, görüşlerine dikkat ediyorum. Böyle çok elimde tuttuğumda kolumun ağrıyabileceğini ve resim olarak paylaşmamı söylemişsiniz. Bundan sonraki videolarda öyle yapmaya çalışacağım. Şimdi tekrar şöyle bir göstereyim size. Sonra aşağıya indireyim. Yine anlayabilmek için bu kitap gerçekten güzel bir başlangıç olacaktır diye düşünüyorum. Kendisinin hayata karşı, doğaya karşı, sanata karşı, heykelciliğe karşı görüşlerini okuduğunuzda ilham almamak elde değil. Sonuç olarak kendisi sadece sanat anlamında değil, hayat anlamında, bir şeye başlama anlamında, usta çırak ilişkisi anlamında da görüşleriyle bu kitapta bize okuyuculara çok güzel fikirler veriyor. Ben kitapta en sevdiğim kısımları böyle birazcık size aktarmak istiyorum. Umarım size de fikir verir. Kitabı alıp okuduğunuzda eminim siz de ilham alacaksınız diye düşünüyorum. Öncelikle hoşuma giden cümlelerinden bir tanesi, herhangi bir şeyin güzel olması için hakiki olması gereklidir diyor. Burada da samimiyeti vurguluyor. Bir yandan bir işe başlarken ne kadar ciddi olmamız gerektiğini, ciddiyetle ele almamız gerektiğini düşün, vurguluyor. Rodin sanatla ilgili olarak sanata dair bir şey anlatabiliyorsanız onu karşınızdaki kapıcı nasıl anlayabiliyorsa o derece anlaşılabilir bir insansınız. Sanatta en zor şeyleri açıklamak için kapıcı dilini kullanın diyor. Hatırlarsanız Einstein'ın da benzer bir sözü vardı. Eğer bir şeyi karşınızdaki beş yaşındaki bir çocuk anlayabilmişse gerçekten anlatabilmişsinizdir. Yani dili ne kadar basite indirgeyebilirseniz bir konuyu anlattığınızda o kadar faydalı olacaktır diyor. Sanatı da bu şekilde ele alıyor Rodin. Onun dışında zerafetle ilgili olarak, yani sanatta Sanatta birçok insanın ulaşabileceği noktalardan biri zerafettir diyor ve zerafetle ilgili olarak da zerafetin gücün doruğa ulaşmasından başka bir şey olmadığını dile getiriyor. Bununla birlikte bu kitabın bir kısmı makalelerden oluşuyor demiştim ilk kısmı. Diğer kısmı da kendisiyle yapılan söyleşilerden oluşuyor. Soru cevap şeklinde ilerleniyor. Rodin'i daha iyi anlamamıza yardımcı oluyor. Kitapta da öğrenmemiz gereken en önemli dersin sanat anlamında antik sanatı öğrenmemiz gerektiğini söylüyor. İsmini yanlış okuyabilirim. Atinalı Praxiteles. Sanata bakış açısını sorduğumda kendisine Rodin'in cevabı, yaşamını sürdüren bir sanat geçmiş yapıtları onarmaz, onların devamlılığını sağlar diyor. Bununla birlikte kitapta gotik sanata da değiniyor. Gotik sanat kavramı ile ilgili olarak da kendisi sadece Paris'teki kiliseleri değil, Milano'daki, Köln'deki gotik kiliseleri de gezerek gotik sanat hakkında bir takım fikirlerini paylaşıyor. Burada kısaca özetleyecek olursam gotik sanatın karşıtlık oyunlarının bir bütünü olduğunu söylüyor. Özellikle böyle kilise, katedral isimlerini vererek sokak sokak gezdiği Paris'in yanında dediğim gibi Köln'e, Milano'ya dair de ilgili kiliselerin isimlerini vererek oradaki detaylar hakkında yazılı olarak bilgiler veriyor. Eğer böyle bir yerlere seyahat etmeden önce, gitmeden önce onunla ilgili kitaplar, araştırmalar, bir sanatçının bakış açısı nasıl diyecek olursanız bu kitap da size o anlamda yardımcı olacaktır. Çünkü çoğu gezdiğimiz yerlere yüzeysel bakıyoruz ama bu kadar derinlemesine detaylı bir şekilde irdelenecek kitap sayısını çok az buluyoruz. Bu anlamda gotik sanat açısından da Rodin çok güzel bir noktaya değiniyor burada bize fikirlerini aktararak. Rodin burada bir itirafta bulunuyor. Sanat için çok önemli olan perspektiften bahsediyor. Kendisinin perspektifi bilmediğini, sadece göz kararı işine yarayacağı kadarıyla el yordamıyla bir şeyler yaptığını söylüyor. Bunun da tabii daha çok böyle heykelcilik bilen, Rodin'in hakkında uzman olan kişiler güzel yorum yapabilir diye düşünüyorum. Eğer aranızda varsa bu videonun altına yorum yazarsanız, beni yönlendirirseniz sevinirim. Hani gerçekten öyle mi yoksa mütevazilik mi yapıyor Rodin? Onun dışında Rodin çok çalışkan bir insan. Özellikle kendisi ellili yaşlarda sanat camiasına kendini kabul ettirip iyi bir heykeltıraş olmadan önce uzun yıllar mermercilerin yanında böyle asgari ücretlerde işçi olarak çalışarak ekmek parasını kazanmaya çalışmış. Büyük yokluklardan oraya gelmiş ama burada onu bugün günümüze getiren, bu kadar tanınır yapan şey çok çalışkan olması, hiçbir yılmadan cebinde bir kuruşu da olsa onu sadece heykelciliği geliştirmek üzerine harcamış olması. Kendisinin şöyle bir cümlesi var. Düşünce kendi başına cılız kalır. Çalışmanın düşünceyi zenginleştirdiğini ve onu bir yere getirdiğine inanıyorum şeklinde. Gerçekten güzel, motive edici bir cümle. Onun dışında yaşamın anlamı, hayatın anlamı ile ilgili olarak da şöyle bir ifadede bulunmuş. Onu da aktarmak istiyorum sizlere. Yaşamı anlamak istiyorsanız sabırla, tutkuyla kendi yaşamınız üzerinde çalışın. Yani birçok şeyi çevremizde biliyorsunuz farklı gündemler oluyor. Kendimizi çaresiz, dört duvar arasında sıkışmış hissediyoruz ama burada birazcık içe dönerek kendimize odaklandığımızda aslında hayatın anlamı yavaş yavaş oluşmaya başlayacaktır diyor. Modlaj kelimesinden çok bahsediyor. Yaptığı eserlerin taslakları olsa gerek diye düşünüyorum. Bunun dışında sanatçı olmak isteyenlere bir takım önerilerde bulunuyor. Burada da doğaya atıfta bulunuyor. Yalnızca hakikate yaklaşarak sanat yapabilirsiniz diyor. Yani peşinden gidilmesi gereken tek şey doğadır diyor.
Burada da genç sanatçılara öneride bulunuyor. Saatlerce bir ormanın içinde bir ağacın karşısında durup onu izlemenin kesinlikle size çok şey katacağını söylüyor. Aynı ağacı defalarca farklı zaman dilimlerinde incelediğinizde çok farklı şeyler göreceksiniz ve her seferinde yeni bir şey öğreneceksiniz diyor. Burada benim, benim aklıma Da Vinci'nin de biyografisini okuduğumda kendisinin de böyle yaptığı geldi. Gerçekten doğayla bu kadar iç içe olup vakit geçirmenin insana birçok anlamda çok şey katacağını düşünüyorum ben de. Doğadan uzaklaşmayalım o yüzden. Ee, onun dışında heykelcilikle ilgili olarak bir temel oluşturabilecek kitaptan bahsediyordu. O kitabın adını da sizlere hemen aktarayım. Heykelcinin kitabı. Yazarı Benvenuto Cellini ya da Cellini, nasıl okunuyor bilmiyorum. Cellini de olabilir. Kendisinin beğendiğim diğer bir sözü, belli bir yanlışı formüllemek bir hakikati tanımlamaktan çok daha kolaydır diyor. Hatta Atatürk'ün de bir sözü var. Ben bir durum varsa onun üzerindeki sorunlara, engellere odaklanırım. O engelleri ortadan kaldırdığımda zaten hedefime ulaşmış olurum diyor. Rodin'in bu ifadesi de bana onu hatırlattı. Bunun dışında Rodin'in sosyolojik olarak da hani insanlığın neden tembelleştiği, o dönemde bile neden bu kadar bazı şeylerden koptuğuna dair gözlemini şu şekilde dile getiriyor. Bunun tek nedenin kanıksama olduğunu söylüyor. Kanıksamanın bütün insanlığa egemen olduğunu ve bu da insanların bir durgunluğa girip üretkenlikten uzaklaştırdığını söylüyor. Sanat alanında verilecek tek eğitimin ne olduğu sorulduğunda buna cevap olarak sanat alanında verilebilecek tek eğitimin doğayı gözlemlemek olduğunu ve bu gözlemleme sonrasında doğanın insanlara verebileceklerini karşılaştırabilecek bir yeteneğe sahip olmayı ve gördükleriniz arasında da bağ kurmayı öğreten eğitim olduğunu söylüyor. Yaşayan her şeyin güzel olduğunu söylüyor. Sanat eğitimiyle ilgili olarak da günümüzde tamamen ondan vazgeçilmiş olan usta-çırak ilişkisine değiniyor. Çıraklığı şu şekilde tanımlıyor. Çıraklık üretime başlamadan önce üretmeyi istemek için gereken süre. Yani sabır eylemin ta kendisidir diyor. Çıraklıkla ilgili olarak kendisi geçim sıkıntıları çektiği için birçok yerde çalışmış. Amelelik yapmış, hamallık yapmış, mermer fabrikalarında işçi olarak çalışmış. Geçmişe dönüp baktığında kendisi bu çalışma süreciyle ilgili olarak da eğer inatçı bir insan olmasaydım bugüne kadar yapmış olduklarımın hiçbirisini yapamazdım diyor kitabında. Burada da özellikle bizim için bir hayalin tutkunu olduğunda hemen bunun bir ekonomik karşılığın olup olmadığını yargılayan çevremiz, toplumumuz olabilir. Burada gerçekten bazen inatçı olup bir şekilde vazgeçmem ya da belki en baştan bu kendinizle ilgili bir planınız, bir hayaliniz varsa bunu hiç kimseye söylemeden ufak ufak ona yaklaşacak küçük adımlar atarak ilerlemek lazım. Burada tabii farklı durumlar da söz konusu ama hani sanatta ve hayatta inatçı olanlar gerçekten günün sonunda kazanıyor diyebiliriz bu kitaba baktığımızda. Onun dışında Rodin Avrupa'yı, Paris'i, Fransa'yı, çevresini, toplumunu kayıtsızlıkla suçluyor. Biz kayıtsızlık çağında yaşıyoruz ve bu da ileride çok kötü sonuçlar doğuracaktır diyor. Bunda da haklı olabilir kendisi. Burada sadece bu kişiden hangi konularda olumlu anlamda ilham alabiliriz?
Zaten kitap da onu aktarıyor. Ben de sizlere onu, onu söylemek isterim. O anlamda gerçekten üretkenlik, bir şeyler yapabilmek, hayata karşı dirençli olabilmek, motive olabilmek adına güzel bir kitaptı. Umarım siz de okuduğunuzda benzer şekilde keyif alacaksınızdır. İlk kısımdaki dikte ettirilerek yazılan makaleler belki zaman olarak yüz yıl öncesine ait diyebilirsiniz ama içeriğine girdiğiniz zaman değişen hiçbir şeyin olmadığını, biz insanlık olarak gerçekten bazı konularda kendimizi sürekli tekrar ettiğimizi görüyoruz. Hani bu zinciri kırmak için ne yapılabilir bilmiyorum ama yüz yıl önce de bir Paris'te yaşananlar günümüzde yaşadıklarımızla da hemen hemen aynı. Böyleydi. Bu kitap aynı zamanda insan içinde birazcık daha böyle Paris'i seyahat etme ihtiyacı doğurabiliyor. Birçok şehre gitmeden önce o şehri yazarlarını, eserlerini üretenlerin hayatlarını, kendi kitaplarını, bulunduğu bazı sokaklarda, onların bazı sokaklardaki kafelerde yaşadıklarını okuyarak gitmeyi seviyorum. O an onu gözlemlemeyi seviyorum. İşte Kafka'da bu bankta oturuyormuş. İşte Fernando Pessoa da işte Lizbon'da şurada şu sokaklarda gezerken içi şişiyormuş gibi şeyler okuyorum. Bu kitabı okurken de aklıma bahçesinde oturduğum, içine girdiğim Rodin Müzesi aklıma geldi. Sizin de imkanınız varsa oraya gidebilirseniz lütfen öncesinde bu kitabı bir göz gezdirin derim. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada yeni gelen tüm takipçilere de hoş geldiniz diyorum. Hepinizin yorumları beni gerçekten çok mutlu ediyor. Yorumlarınız benim için çok değerli, çok kıymetli. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın.